İşte bunlar.
Getir bakalım.
Tişörtü,
Ay, ter kokuyor.
bu kulaklığı, fotoğrafları, mektubu. Bu da boş çerçeve ama hatırası bende saklı.
Ver bakalım. Ver. Ha. Hoş çocukmuş rahmetli. Şimdi sıçramaya hazır mısınız arkadaşlar?
Ya! Sen ne yaptın ya? Ne yaptın? Ev terapisi dediğin bu muydu senin ya? Ne yapıyorsun sen? Ne yaptın ya? Ne yaptın sen ya?
Sıçrama bozuldu. Düşüş oldu.
Senin düşüşüne! Defol! Defol git evimden! Hepiniz defolun gidin! Defolun gidin, defolun gidin ya! Gidin hepiniz gidin, defolun, defolun ya sen!
Bravo yani, bravo. Gerçekten bravo.
Bir de alkışlıyor musun?
Ya ben onu mu alkışlıyorum?
Defol git ya, defol git sen de git ya, git ya.
Reyhan.
Git! Git sen de defol, yalnız bırak beni ya. Git defol ya. Hepsi gitti, hepsi gitti, hepsi yok diye. <laughs> Ya ne yaptınız siz ya, ne yaptınız ya? Hepsi gitti, hepsi gitti, hepsi gitti. <laughs>